Tarifimizi deneyin.
Merhaba arkadaşlar, lezzetli mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu bir kek yapacağız. Bunun için malzemelerimizi sayıyorum. 4 yumurta, hamur kabartma tozu, şekerli vanilin, 1 bardak şeker, 1 çay bardağı süt, 2 çorba kaşığı kakao, 150 gram margarinimiz var. 2 bardak da unumuz var arkadaşlar. Daha sonra 2 çorba kaşığı da sütümüz var. Şimdi başlıyoruz. Margarinimizi karıştırma kabına aldık. Daha sonra üzerine şekeri ilave ediyoruz. Bunların ikisini ilk önce güzelce bir karıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar yağımız oda sıcaklığında.
Şimdi 2 bardak unumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra kabartma tozumuz ve şekerli vanilinimizi ilave ediyoruz. Şimdi hamurumuzun yarısını bir tabağa alıyorum. Üzerine 2 kaşık kakao ilave ediyorum. Üzerine 2 kaşık süt ilave ettim arkadaşlar. Hamurumuzun yarısını kek kalıbımıza koyduk. Sonra kakaolu hamurumuzun hepsini koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geri kalan beyaz hamurumuzu kakaolu hamurumuzun üzerine koyuyoruz.
Arkadaşlar, önceden ısıttığımız fırına kekimizi yolluyoruz. Pişen kekimiz şahane görünüyor arkadaşlar. Mutfağımız mis gibi kakaolu kek kokuyor. Birazdan tadım zamanı, test zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz fırından çıktı. Ve bir 10 dakika dinlenmeye bırakacağız. Kekimiz güzel görünüyor. Şimdi kız kardeşim ve annem de geldi. Kokuları diğer odadan almışlar.
Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Biz de buradayız gene. Big Chef annemle birlikte.
Hı. Merhaba.
Evet anneciğim, nasıl?
Ha, çok güzel olmuş.
Beğendin mi kekimizi? Evet, kakaolu kek harika görünüyor. Sen de yiyebileceksin bundan çünkü sıvı yağ yok içinde. Birazdan tadım aşamasında görüşmek üzere arkadaşlar.
Şimdi tadım zamanı.
Heyecanla bekliyoruz. Siz de sever misiniz kakaolu kek arkadaşlar? Eğer seviyorsanız yorumlara yazın. Tarifimizi deneyin. Oo.
Çok güzel olmuş.
Evet, harika görünüyor. Dumanı üzerinde. Nefis bir kek. Keşke siz de burada olsaydınız ve bu kokuları duyabilseydiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk lokma annemin.
Gel anneciğim.
Dumanı üzerinde. Şöyle sallayalım.
Bak bakalım anneciğim tadına.
İkincisi senin.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ellerine sağlık, harika olmuş. Beğendin mi anne?
Gerçekten çok güzel.
İnşallah sevdiklerinizle, çocuklarınızla, arkadaşlarınızla, dostlarınızla sizler de yapıp yersiniz. Lezzetli Mutfak'tan bugünlük de bu kadar. Bizlere afiyet olsun. Yapıp yerseniz sizlere de afiyet olsun. Sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben ikinci lokmayı da alıyorum. Hoşça kalın.
Çok güzel. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız da seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.